Bugün sizinle birlikte Doors oynayacağız. Doors'u zaten bilenlerimiz vardır. Ee, bir kapılar yani kapılar. Bir korku oyunu yani. Bilmeyenler varsa söylemiş olayım. Ve gidelim. Geldim arkadaşlar. Şöyle kapımızı açalım. Hop. Evet. Bu üçüncü deneyişim bu arada video çekmek için. Üç, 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 üçüncü denemem. Ve ikinci kapıya girelim. Şimdi bu üçüncü kapıya geldik. Çok korkunç bir oyun ya Doors. Şu pıs diyenden ben çok korkuyorum. Çünkü pıs diyor, ikide bir bir yerlerden çıkıyor. Hiç anlamıyorum. Bu pıs diye. Beşinci kapı. Hızlı hızlı geldik beşe. Şimdi hep böyle tablolu şeyler geliyor. Şimdi şey gelebilir belki. Şuraya şöyle bir beklesek. O da gelmez. Yedinci kapı. Evet. Şu an bir onuncu kapıya yaklaştık. Benim e, bildiğim kadarıyla otuz beşinci kapıda bir tane boss geliyor. Ben boss'u şu ana kadar geçemedim hiç. Çünkü çok lag oluyor bende. Kapılar açılmıyor. Zaten gördünüz daha demin. Hmm. Şimdi ben bunun anahtarını nereden bulacağım? Yarım saat. One minute later. <laughs> Koyarım buraya. Yok, koymaya da bilirim. Aa, çakmak çıktı. Ya niye almadım onu? Şuradan parayı da al. Onu al al. Tamam. Al. Al. Çakmak iyidir. Bana bir çakmak lazım. <laughs> Tamam, bu espri yapmayacağım. Açalım. Teker teker. Hop. Tamam.
Şunun karşısındaki kapıya bakalım. Ben bir ara burada yarım saat falan uğraşmıştım böyle. Ben en arkadaki odalara girmiyorum şimdi. Bir de karanlıktı bu o sırada bu oda. Çok zorlanmıştım. Çok zor bir oyun. Şu parayı da alamadım ya. Bunun adına daktilo mu deniyordu? Ne deniyordu? Aa, sekizinci kapı anahtarı buldum. Ya al al. Ya alsana. Telefondan çok zor oluyor bu. Şimdi bilgisayarı olanlar yaşıyor ya bu oyunda. Evet, tamam. Aç aç aç. Lan. Bas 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 bas. Bir. Rush geliyor mu? Abi Rush niye gelmiyor? Rush gelmeyi düşünmüyor galiba. Ne zamandan düzelt. Evet, onuncu kapımıza adımımızı attık. Büyük ihtimal şu an Rush gelebilir. Evet, dediğim gibi dediğim gibi. Ya of ya. Öldük. Öldük. Korkmayın. Öldük. Bir tur daha oynayacağım. Görünüşe göre Rush ile sorun yaşıyorsun. Çok kardeşim. Çok yaşıyorum. Tamam, anladık. Tekrar oynayacağım bir tur daha. Çünkü ben normalde bayağı lag girdi oyuna. Fark ettiniz zaten, donma oldu. Sesler sonradan geldi. Rush öldürdü bizi. onuncu odada Rush'ın gelmesi galiba yüzde yüz. Çünkü hep bana onuncu kapıda denk geliyor. Niye bilmiyorum. Yükleniyor. Evet, tekrardan giriyoruz. Başlayalım, onayla. Başlat. Şu an çok her yer şey kapkaranlık. Yüklensin be. Yüklenince ben açacağım tekrardan. Evet, yüklendi. Şimdi gidelim. Anahtarımızı alalım. Hop. Açıl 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 açıl. Tamam. Şu e, şeyi bilenler varsa yazsın. İkinci kapıda hiç Rush'ın çıkma ihtimali var mı? Hani ben hiç yaşamadım. Çok merak ediyorum. Çünkü yani Merak ettim ya. Dur bakalım. Aa, anahtar şurada. İlk defa koltuğumun üstünde gördüm anahtarı. Normalde hep aratırdı. Şöyle. Tamam. Girelim şöyle. Dördüncü kapı. Işıklar yüklenmiyor bu arada telefonda. Niye bilmiyorum. Burası normalde full ışık. Ben... Aa, kapı nerede? Ha. Buradan aşağı ineceğiz. Aşağılara inmek sıkıntılı ya. Ben hiç sevmiyorum aşağı inmeyi. Hop, beşinci kapı. Geldik. Burada Rush'ın çıkma olasılığı az diye biliyorum. Şöyle etrafındaki odalara bakalım. Normalde hep şu odada çıkıyor bende. Tekrar bir deneyeceğim şansım. Belki çıkar yine. Hop. Şuralarda çıkıyordu hep bende. Bakalım bu sefer de öyle mi? Para. Şu kapıyı tıklatmayın ya. Yokuz evde. Bence yeterli bir cevap oldu onlar için. Yok, burada da yok. Nerede olabilir acaba şimdi? Burada şey yok değil mi? Tamam. Karşı odada oluyor ya da. Bende. Karşı odada yoksa nane yedik. Biz çok arayacağız. En kolay kısımlar bunlar çünkü. En çok çıkan kısımlar. Buralarda yoksa çok şanssızız. Bittik biz. Abi yatağa girdim ya şimdi. Şurada olabilir mi? Şöyle. Yok. Şuraya bakalım. Dur bir şuraya da bakalım. Yok, burada şey yokmuş. Şimdi. Aç. Aa, buradaymış ya. Biliyordum ben buradan çıkacağını ya. Evet. Altıncı kapımıza giriş yapıyoruz. Bakalım. Rush kesin gelecek. Hissettim bak. İyi hissedememişim galiba. Yok, iyi hissedememişim. İyi hissedememişim evet. Ama burada çıkacak gibi hissediyorum. Burada dolap bile yok ya. Şansa bak. sekiz mi bu? sekiz evet. Şu an kesin dolap da yok yine. Dolap olmayanlardan çıkıyor mu Rush? Dolap olmayanlarda geliyor mu?
Evet. Duralım be. Yine mi gelmiyor? Abi videoda olmasam yüz defa çıkardı biliyor musunuz? Şu an video bayağıdır gelmedi. Şuradan. Allah bismillah. Bismillah bismillah bismillah. Ya öldüm ya. Rush gelirken çok kaskom. Korktum. Boşuma geldi. Ama çok zor ya. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Yorum yazmayı yazabilirsiniz. Bay bay.